Ama biz orada yatan, yan yana yatanlara karşın buralarda, bu topraklarda karşı karşıya savaşıyoruz. Bu bir saçmalık değil midir? Bunda bir garabet yok mudur? Bunda bir anormallik yok mudur? Bunda bir akıl var mıdır? Bu bir insanın aklının sonucu mudur? Bu sadece çıkarı olan emperyalistlerin kim olursa olsun bu topraklar üzerindeki emellerinin bir sonucudur. Sayın Genel Başkanımın biraz önce Sayın Milletvekilimiz e, söylediler. Girişimini canı gönülden destekliyorum. Sonuna kadar ne hizmet lazımsa sonuna kadar varım. Bir kardeş kent yetmezse beş kardeş kent. Beş kardeş yetmedi elli beş kardeş kent. Diyarbakır'ın Sur ilçesiyle de kardeş kentim. Sur ilçesinde bundan birkaç ay önce Ramallah Belediye Başkanı'yla üçlü kardeş kent imzası yaptık. Bunu çok önemsiyorum. Bunu garipseyenler olabilir başka yerlerde ama biz buna sahip çıkıyoruz. Çünkü o kardeşlerimiz de orada Çanakkale'yi, Çanakkale'liler de bu Anadolu'nun coğrafyalarını bilmek ve bu ilişkileri kurmak ve güçlendirmek zorunda.
Milletvekili olduğu halde yüz elli iki milyar aylıkla T R T'de spor spikerliği yapan Hakan Şükür'e maaşının bir bölümünü göndererek destekte bulunmuştu. Ve bütün televizyonlarda, gazetelerde haber oldu. Ben Ankara'dan haberi okudum ve Hıdır Eren'i aradım. Konuştum, tebrik ettim. Kendi kendime şöyle dedim. Ya bu Dersim dedim baştan aşağı Anadolu'nun içinde özgü bir yer. Dersim'in içinde de Gogerek değişik bir yer. Gogırge'nin muhtarı bütün Türkiye'nin dikkatini çekecek bir şey yapıyor. Ve yüz elli iki milyarı Hakan Şükür'e az bulduğunu, onu yoksul bulduğunu ifade ederek ona destekte bulunuyor. Hakan Şükür tabii parayı almamış, geri göndermiş sonra Eren'e. Bugünkü buluşma da aslında öyle. Çanakkale'den gelen değerli belediye başkanımız ve heyet aslında burada Bu köyün özgürlüğü temelinde otuz yıldır burada yaşananları, ortaya çıkan yıkımı, bu büyük köyün neden boşaldığını, neden bütün insanların Londra, Köln gibi diasporalara dağıldığını ama inatla neden otuz yıl sonra köylerine gelip bir haftasını, bir ayını, üç ayını burada geçirdiklerini düşüneceklerdir ve eminim bölgeye bakışlarında pozitif yönde bir değişiklik olacaktır. Bu sadece yemek yenen, birbirimizi cemalini gördüğümüz, birbirimizi tanıdığımız bir buluşma değil. Aynı zamanda otuz yıldır süren kardeş kavgasının, akan kanın çözüm yollarından biri de olabilir bizim için. Zaten değerli belediye başkanımızla tanışır tanışmaz sabah bana ilk sorduğu soru Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bu Akil Adamlar Komitesi'nin Tunceli'de ve bölgede nasıl karşılandığı sorusuydu. Ee, bu köyün boşalması ve yeniden insanların ikametgahlarına geri dönmesi sorunu bile bölgedeki çatışma ortamından, savaştan bağımsız değil. Ölen herkes gerçekten boşu boşuna ölüyor. Annesinin babasının ağır bedeli uğruna yaşamını kaybediyor. Dolayısıyla Genel Başkan'ın başlattığı bu girişim bence çok değerli. Akan kanın durması lazım. Sevgili belediye başkanımız bize Çanakkale'yi anlatacak, dinleyeceğiz, orayı öğreneceğiz. Biz buradaki dili, kültürü, inancı, Sarı Saltık'ın mezarını, türbenin hikayesini ona anlatacağız. O bizim anlattıklarımızı Çanakkale'ye götürecek. Aslında insan kardeşliği diye bir şey olduğunu Sayın Başkanımıza anlatacağız. Bu savaşın anlamsızlığını söyleyeceğiz. O da bize eminim Çanakkale'den, Kaz Dağları'ndan, oranın inanılmaz bitki örtüsünden, güzelliklerinden söz edecek. Biz de onun bize aktardıklarını burada öğreneceğiz ve zenginleşeceğiz. Bu buluşmaların amacı bu. Daha evvelden Hopa ile Diyarbakır'ın bir ilçesi böyle bir kardeşlik köprüsü kurmuştu. Ee, yani Gogırge'nin böyle bir buluşma Çanakkale'li gerçekleştirmesi çok anlamlı. Gogırgelilerin ellerinden öperim, afiyet olsun.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum.
E, Çanakkale'nin burada olması, başkanın burada olması, Trakya'nın yani düşünebiliyoruz. Başta Ege'nin en sonunda ve Doğu'nun e, Tunceli, Kırkbeşe Köyü, Pülümür Kırkbeşe Köyü, e, köyünde kardeşlik kurması e, bizim köy için çok onur verici bir e, durum. Ben köyüm halkına, köyüm halkı adına çok teşekkür ediyorum.
E, bugün de e, Çanakkale Belediyesi burada. Diğer e, ilçe belediye başkanları burada. Bunda koşulsuz ki e, muhtarın payı büyük. E, yine e, dernek başkanlarımızın e, etkisi oldu. Bize e, İstanbul'da çalışan arkadaşlarımızın payı var. Güzel bir ağırlama yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Anlıyorum ki Genel Başkan'ın Kürt sorunu çözümü için akil kişileri önermesi Türkiye'nin her tarafında bir umut yaratmış. E, bu tip kardeşlik projelerinin de Çanakkale'den gelenlerin buranın halkını anlaması, burada yaşayanların oradan gelen misafirleri dinlemesi bakımından büyük yararı var. Daha evvelden Hopa ile Diyarbakır'ın bir belediyesi arasında böyle bir kardeşlik köprüsü kurulmuştu. Dilerim bu Türkiye'nin her yerinde yaşayan yurttaşlarla, belediyelerle, muhtarlıklarla Diyarbakır'dan, Dersim'den, Erzincan'dan, Hakkari'den, Van'dan belediyeler veya muhtarlıklar arasında e, yaygın bir e, anlayışa dönüşsün. Bugün Kırkmeşe köylerinin yaptığı şey eğer genelleşirse Kürt sorununu anlamak bakımından da adım atılır diye düşünüyorum. E, buraya gelenler
Bizim köyümüz çok güzel. Biz İstanbul'a gidiyoruz, çok rahatsız oluyoruz. İşte buraya geliyoruz, çok iyi oluyoruz, geziyoruz. Köyümüz çok güzel. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.